Tamam tamam, sakin ol. Bak burada müthiş bir açımız var. Biri daha bayıldı tekrardan. İnşallah AVM'li onların ekibindedir. Ve şu SKS'li de kilimi çalmıyordur. Çalıyorsa çünkü kötü olur ha. Ne yaptı lan bunlar? Jipi aldı gidiyorlar ha. Baygını da burada bıraktılar. Bak bak bak. Hoş geldiniz arkadaşlar. Yeni bir PUBG Mobile bölümüyle birlikteyiz. Şu anda etkinlik alanına atladık ve Thompson. Ver bakalım, hemen bir tane kek indi. Seni alayım dostum. Dark Evil. Sen gittin ama işte içeride bir an önce girmek gerekiyor. Yoksa böyle... Aha! Ne oluyor lan? Çek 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 çek. Ses kasamıyorum. Tamam. Yakında kimse yok. Özellikle sol taraf kaynıyor. Oraya bir direkt gireceğim. Bak burada milleti katletmiş. Var mı birkaç kek daha? Şu gizli yerde adam var. Gizli yer değil daha doğrusu. Silahsız yer. Geliyor. Seni de aldık. Hızlıca 5 kile geldik. Ve şu içeri kısım var. Şimdi buradan direkt koşsam adam orada bekliyor zaten. Oha! Oo! İkisini birden aldık. <laughs> Bayağı iyi. 7 kill'deyiz ve hala vurabileceğimiz 14 kişi daha var. Hemen hızlıca bir loot yapalım ve oradaki adamları da bulalım. Aha, yakın var. Gel dostum. Seni direkt aldım. Sese duyarlı atış özelliğimle. Bak kilimi çalmadı değil mi? Başkası vurdu. Yok, onun başkasını da vurmamış. Ne oldu lan orada? Hiçbir şey anlamadım ha. Baygın bir an olabilir mi? Değil. Burada Jet Osman mı? Birisi daha var. Hadi dostum. Yap hamleni. Şu körü bir yesen. Oğlum. Çapraz pusu mu attınız? Yemezler. Hayır, arada kaldım. Çok pis arada kaldım. Gir gir gir. Tamam, ondan kurtulduk ama. Tamam, şimdi yukarıdaki. Diğer arkadaşı korkak çıktı. İnşallah bomba atmıyordur. Eğer bomba attıysa zaten atmadı. Harbiden atmadı ha. Ben patladık diye düşünüyordum.
Vallahi helal olsun, adam sol tarafa geçmiş geri. Nihai pusu noktasına. Şu bombayı yer mi? Uf, kafasında patladı. <laughs> Bayağı iyi. Evet, 11 kill'deyiz ve hala hala vurabileceğimiz 4 kişi daha var. Bayağı iyi. Bak oradaki o kapalı yere, kapalı girilemeyen yere atlayan arkadaşlar var. Acaba sandığı beklesek mi, dalsak mı? DBS de var. Zaten kekler geliyor ya. İyi, bunlar bizi fazla uğraştırmayacak. Direkt geliyorlar gibi. Yani çatışacak adam kalmayınca mecbur sandığa oynayacaklar. Aha. Bir tanesi geldi bile. Gel dostum, nereden oynayacaksın? Ben her yerden müsaitim. Aynen, gel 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 gel. Topla gel, düz gel. İki geliyor yalnız. Seni bir vuralım. Ekürün de gelsin. Gel gel. Oha! Dışarıdan birisi daha geliyor. Çalınma ihtimaline karşı şunu vurdum. Seni de alalım Yasin'cim. Şurada bir tane daha var. Oğlum hepiniz gelip de bana ölmeyi nasıl başardınız lan? Bire vermedik yani. O 5 kill'in tamamında galiba biz aldık 3 kill'in. Güzel, o bir tane arkadaş kaldı, o da gelsin. Onu da halledelim. Sonra sandığımızı açıp gidelim de yani. Moddan 15 kill'le mi çıkacağız şu anda biz? Aha. Vallahi öyle olacak ha. Ben dedim bu oynamaz gelmez falan diye. Adam bayağı geliyor. Moddan resmen 15 kill'le çıkacağız. Çık sen taktiklerini yap dostum. Heh, yukarıdan gel, aşağıdan gel. Ben bekliyorum. Heh. Geç oradan, başka ne yapacaksın? Hadi bakayım. Gel oradan, direkt gel. Headshot yedi. Daha kurtuluşun yok dostum. Pompalım varsa belki de yani. Pompalım da olmadığına göre. Valla resmen var ya, modda 15 kill aldık ya. Olacak iş değil. Şu sandığı açalım, aşağı atlayalım. Devam. Evet, şöyle moda ulaşma hedefiyle atladım ama maalesef yetişmedi paraşüt. Şu buggy'yi alalım ve modu bir kontrol edelim bakalım. Şurada da yani tam şu baktığım bölgede bir drop da vardı da. Mod doldur deyip moda geldim. Zaten silah sesini de duydunuz. Adam var. Biz şöyle hemen şuradan girsek sıkıntı olur mu? Olur. Adam var çünkü. Üste mi altta mı işte? Temel soru o. Ya şimdi oradasın dostum. Ve hani oradan çıkıp da bana silah sıkamazsın. <laughs> Bayıldı. Lan kolay oldu lan. Oha, ekürisi var. Bir dakika, kilimi çaldı. Lan ne oluyor burada? Arkadaşı zannetmiştim. Bak bir de AVM'li geldi. Burada iyice çarşı karıştı ha. Biz aşağı atlasak iyi ederiz sanki. Aynen öyle. Öldük. İnin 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 inin. Buradan da AVM'li bakıyor. Lan o AVM'liyi vururum ben ya.
Hadi be. AK ile de olacak iş değil ki işte. Arkadaşlar ne yapıyoruz? Hadi dostum artık biriniz bir şey yapın ya. Tamam bekle orada. Bekle. Heh, aynen. Lan! Kendim attım. Ah be, küçük bir hesaplama hatası oldu. Adam üstümde şu anda. Eyvah eyvah. İyice çıkmaza girdi iş var ya. Ne yapacağım ben? Hadi o AVM'liden bir kill mesajı. Aynen vurdu. Buradan birisini vurdu ve arkadan da buggy geldi. Hadi. Ulan oradan da bir şey alamadık. Ya resmen kilitlendi oyun. Hiçbir şey yapamıyorum ya. Tamam. Bu takım bitti bak. AVM'li vurulmuştu. Tamam. Sen gel. De bunun da arkadaşlar var. Bu da tek değil. Bak farklı bir ayak sesi geldi hemen. Oho dostum bak dalıyorum artık ha. Ben sevmem böyle işleri. Direkt tak diye gelmen lazım bana. Seni aldım. Zararlı bir arkadaşmış zaten. Onu gönderdik. Bak buradan çıkmıyordu arkaya. Bak o motorlu da evin oraya gitti. O evin oraya var ya bayağı bir değerlendi ha. AVM'li falan da orada. Aha. Bir değil iki değil. Lan bayıl işte. Olmadı bu. Bu hiç olmadı. Gördüm. Dostum büyük ihtimalle bayıldın. Seni bir alalım. Aha. Orada çatıda da birisi var. Hem de AFK. Bunun kilini çekip. Oo bir dakika, AVM'li sıkıyor. Bu AVM'nin arkadaşı mı yoksa rakibi mi? Ah be. Onu içeri girdirmeyebilirdim. Bu ne? Tamam bu bottu. Burası tam bir pusucu yuvası olmuş. Baksana millet dışarıda buggy ile neler yapıyor. Oha lan bir düş artık. Heh, vallahi düşürdüm ha. AK ile anca bu kadar olur. Şunun lastiğini alalım. Ha, kafasını da aldım. Sadece lastiği değil kafasına. Bak. Ya bu kadar pis bir oyunculuk olur mu dostum? Oynuyorsan oyna ya. Dalıyorum artık oraya. Dalıyorum. Burayı yok sayacağız.
Bak şu Kar 98'li arkadaşa da güzel bir tarife. AVM'li çalmazsa çok iyi olur. At geldi. Ulan hadi be. Şu atla gelen arkadaşı da dalalım da ayıp olmasın. Ondan sonra da ben yoluma bakarım dostum. Tamam, seni de aldık. 22 kill mi? <laughs> Modda aldığımız kile, modda 15 kill aldık da buraya indiğimizde de 7 aldık. 22 kill'deyiz ve oyunun neredeyse ortası sayılır. Bak o özellikle atın oradaki arkadaşlardan bayağı bir ümitliyim. Az önce de baydık. Cesaretlerini kırdık yani. Şu soldaki AVM'li biraz daha bir dursun. O biraz daha demlensin. Aha daldılar lan o adamlara. Oha kaç kişi daldı? Ben de dalarım. Bir tanesini ezdim. <laughs> Olaya bak. Tamam, birini daha ezdim. Diyelim. Ezmedim. Yok ezmedim. Yanlışlık oldu. Pompalısı var. Eğer pompalı olmasaydı dalardım dostum sana. Pompalı işi sıkıntılı iş. Tamam tamam, sakin ol. Bak burada müthiş bir açımız var. Biri daha bayıldı tekrardan. İnşallah AVM'li onların ekibindedir. Ve şu SKS'li de kilimi çalmıyordur. Çalıyorsa çünkü kötü olur ha. Ne yaptı lan bunlar? Jipi aldı gidiyorlar ha. Baygını da burada bıraktılar. Bak bak bak. Tamam tamam tamam, sakin ol. Tamam. Bir tanesini biz alamadık da. Şimdi sıra SKS'li'de. Dostum bak, arabamın lastiklerine bir daha ateş edersen senin için iyi şeyler olmaz. Haberin olsun. Burada bana bir tane vasıtayı sağlam bırakmak zorundasın. Şimdi hemen hızlıca loot yapacağım. Büyük ihtimalle AVM'li buradaymış. Tamam. İyi, şu AVM'li öldüğüne göre artık rahatız. Şurada da pusucular var. İyi SKS'li arkadaşım. Seninle artık ilgilenebiliriz. Şimdi şu medkit'i... Ya bir dakika, bir loot keyfi yapıyorum. Bir dakika dur ya, bekle. Seninle de ilgileneceğiz dostum. Heh. Bak öyle bota dönersen böyle ölürsün dostum. Öyle her gördüğün bota dönmeyeceksin. Bunu unutma. Şimdi adamın döndüğü botu da bir alalım. Aha baygın lan o. Vallahi o baygını da çekersem şahane olur. Da öldü be. Tüh. Onu da alsaydım müthiş olacaktı ya. Yani 27 kilde olacaktık ve hala da 20 kişi var oyunda. Güzel, gidelim. Kaldırma yerinde bir deve var ve oha bana arabadan ateş ediyorlar. Bir araba daha gördüm. O da kaldırma yerine geliyordu. Tamam, şu Mirado'yu gözüme kestirdim. Bana ateş edenler onlardı sonuçta. Bakalım neler olacak.
Oha! Lan hiç ümidim yoktu, adam bayıldı resmen. Kaldırma dostum. Boşa kaldırma. Ziyan etme. Lazım olur belki birisine o kaldırmak gitti. Aha. Şu ortada adam mı var? Vallahi adam. Adamda nasıl bir beyin var lan? Adam öyle bir 360 derece yön değiştirdi ki aklım şaştı yani. Saniyeler içinde hem de. 28 kill'deyiz. Gidelim. Daha belki yapabileceğimiz birçok fırsat var oyunda. Alabileceğimiz birçok kill var. O evlerin orada bir deve gördüm. Alandan kaçıp gelenler bunlar okul bölgesinden. Devam et dostum. Açığa açık aynen. O evlerde durulmaz zaten. Şöyle açık savaşalım ya. Aynen dostum. Tamam, devende kalabilirsin. Hızlı tetik. Hızlı tetik. Adam anında karşılık vermeye oynadı da. O işler öyle değil dostum ya. O kadar basit değil yani, öyle döneyim de vurayım filan. 29 kill'deyiz. Yani insanın vurdukça vurası geliyor var ya. Var mı bu bölgede başka adam? Bakalım bakalım şöyle bir. Evet, aradım taradım. Artık oyunda adam yok. Yani her tarafı aradım. Kimseyi göremedim. Oha! <laughs> Lan bu kadar da tesadüf olmaz. Direkt adamın menbaına gelmişiz. Herkes burada çalışıyor. Çık şuradan. Çabuk çabuk çabuk, o killeri kaçırmamalıyım işte. Lan olacak iş değil ya. Oradan düşmesem var ya en az 3-4 kilim daha vardı herhalde. Neyse sıkıntı yok. Çıkalım bir daha. Aha. Şöyle bir. Lan hadi bayıl. Tamam, onu da aldık. İkisini birden aldık. Peki onlar kimi vurmuştu? Baygın olabilir mi? Yok. Tamam, bu ikisini aldık. Şu an 31 kill'deyiz. Ama işte diğer kalan adamlar nerede? Temel soru o. Neyse biz alana doğru ilerleyelim ya. Yapacak bir şey yok. Karakolda zaten olay. Gidelim. Adam var mı yok mu demeden direkt karakola doğru kafayı şöyle atıyorum. Aslında bu arabayı alanda muhafaza etsek daha iyi olur. Hani lazım olur illaki. De karakol zaten alanda değilmiş. Tamam, direkt Tokyo'ya gireriz o zaman. Yani şöyle adam var. Üstümde adam var. Oyunu kitleyecek cinsten elemanlar olabilir bunlar. Hani o çatıdan inmeyen tarzda. Buraya geçip de o son manevrayı yapmam bayağı iyi oldu. Şimdi belki bir şeyler yapabiliriz. Atladı lan. Adama bak. Direkt atladı aşağı. Helal dostum valla. Uğraştırmadığın için var ya. Sağ ol. Arkadan motor geldi.
Oğlum arkadaşım niye bıraktın lan motordan? Ne oluyor? Ne yapıyorsunuz lan? Oğlum tarlanın ortasında yapılacak hareket mi şu? Önce onu vurmalıyım. Sonra ikürünü vurmalıyım. Aa, Çaycı Hüseyin. Saygılar. O baygını da çekelim. Çalmasınlar. Biri bomba attı arkadan. Bu killeri çekeceğim diye ölmeyelim. Tamam, binada değil büyük ihtimalle. Sıkıntı yok. O bomba yatanı bulmalıyım. Son iki kişi. Özel. Tamam, bu binada. Aynen dostum. Geç o odaya. Çok güzel. Tam gelişine var ya. Bekle orada. Yer değişikliği yapma. Güm. Ulan yapma be. Adam hissetti resmen bombayı ya. Soldan bir tıkırtı aldım. Son bir kolaçan yapıp alana doğru ilerleyeceğim. Uzatmayacağım buradaki işi. Vallahi görünürde kimsecikler yok. Dikkatli bir şekilde alana geçelim biz. Şu mermi işini de çözelim. O ne? Ne alaka lan o? Lan bir tek adama değmedi. Nasıl iş lan bu? Tamam. Kolay oldu. Da o arabaya attığım sprey nasıl ya? Yani sadece adama değmedi ha. Yani adamın böyle etrafında daire çizdim ama adama değmedi yani. Nasıl bir saçmalık bu? Şuna bir 5.56 yok mu? Heh. Bak ilaç gibi geldi var ya. Zaten diğer adamın da yerini biliyoruz. O da üstümüze gelecek mecburen alana girmek için. 36 kill'le bu maç bizim gibi duruyor. Aha. Adamın silahının ucunu gördüm. O beni gördüm işte. Temel soru o. Tamam, burada olduğumu bilmiyor. Dürbününü çünkü diğer tarafa açtı. İlk fırsatta sıkacağım dostum sana. Bekle. Güzel bir atış olacak bu. Yeni alan verildi. Alan hala bende. Onunla ilgili sıkıntımız yok. Benim tek ümidim adamın hani pencereden direkt dışarı doğru atlayıp bize doğru koşması. İnşallah öyle yapar. Adam daha iyisini yaptı lan. Vallahi oha! Nasıl ya? Ya böyle bir şey yok. Tamam lan. Tıkadım oğlum burayı. Sana geçiş yok bu bölgeden. Hadi bakayım. Bekle orada. Ben de onun en boş anını bekleyeceğim. Bu bomba işlemi için bomba belki de var ya tam isabet gitti. Ah be. Acele ettim var ya. Bu ne ya? Bu ne? Oo, o da bomba attı. Biz şu yerimize bir geri geçelim de. Bu elimdeki şey niye ben onu anlamadım ya. Adamın sesi buradan geldi. Dışarıdan geliyor.
Lan adamla bak ya. Bak DBS'i alıp atlarım ha. Uzatma. Agresifsin anladık. Ama benim de sabrımı zorlarsan kötü şeyler olur dostum. Şimdi bayağı kıpırdayacak. Bak alan başladı. Uzatma. Hadi hadi hadi. Sen mi ben mi? Sağdan çıktığında atacağım. Hadi. Bu sefer ben de sıkacağım bak hadi. Yeni rakımı. Oğlum sana bu maçı verir miyim lan ben? He? Sana bu maçı verir miyim lan ben? He? 36 kili sana kaptırır mıyım oğlum? <laughs> Yeminle var ya yani ben anlamadım bu kadar kill sayısına nasıl ulaştık biz? Ne ara aldık bu kadar kill'i çözemedim. Kalbim küt küt atıyor. Sonuçlara bakalım mı, kapanışı yapalım. Daha fazla bir şey demeye gerek yok zaten. Siz görüyorsunuz olayı. Evet arkadaşlar 36 kill. 36 kill. 36 ne demek 36 kill ya? 5236 hasar. 5236 yani 52 kill'lik hasar ya. 52 kill'lik. Ve 29,5 dakika süren bir maç. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.